İbrahim'de şöyle bir huy vardır. Birce duysun burada. <laughs> Günlük hayatında İbrahim bana göre bir şey öğretemiyor kimseye. Böyle orman adamı gibi. Vicdanlıdır ama kafamı attırdığı için yok oldum zaten o zamanlar. Bir daha da görüşmedim.
Son dönemde nokta atışları yapıyorsun ve çok gündeme geliyorsun. Nedir senin İbrahim Çelikol'la derdin?
Aman eğleniyorum, o biraz iyi yerlere geldi ya. Laf attığım zaman gündem oluyor diye eğleniyorum.
Sanki hiç unutamamış, hala aşık mısın gibi hissediliyor.
Ha yok canım, kim kime ne, o zaman çocuktuk, affedersin, hippi miydik neydik, hippi gibi zamanlarımızdı da öyle ne yaptığımızı da bilmiyorduk. Ben şimdi onu görsem derim, takılıyorum oğlum sana derim.
Konuşur musun yani?
Neydi onun kankasının adı, Birce miydi?
Birce Akalay.
Ben onların arkadaş olduğunu da biliyorum. Çünkü İbrahim'de şöyle bir huy vardır, Birce duysun burada. <laughs> Devamlı arkasını toplayacak birini arar. Yani sevgili değil, arkadaş olarak. Bu erkek de olabilir, kız da. Gider onun evinde kalır, uyuyakalır, bir şey olur. Yalnız kalmayı sevmez. Birce'de de o anaçlık var. Anladın mı? O bir gün fotoğrafına şey yazmış, mermiler seksin falan.
Sen de bayağı bir sert bir yanıt yazdın.
Ha. Ha, ben espri yaptım anlamda. Şimdi Birce de kusura bakmasın, şirin bir kız. Mermiler seksine girmiyor yani. Birce bana göre çok alımlı, hanım hanım. Muhteşem, karakteristik bir surat ifadesi olan ama seksi ayrı bir şey. Mermiler seksin falan arkadaşa denmez bir kere. İnsan kız arkadaşına mermiler seksin yazar mı? Ondan sonra başlıyorlar bunlar sevgili mi demeye. Ben de bunları basından <laughs> takip ettiğim için eğleniyorum.
Kıskanıyor gibi bir izlenim var.
Ay İbrahim beni bilir, çok manyağımdır. O da diyordur manyak gene girdi işin içine.
Kıskanıyor gibi ama sanki kıskançlık var gibi.
<laughs> Yok, halk öyle anlar. Beni tanıyan anlamaz. Yakın çevrem bilir.
Ayrıldıktan sonra İbrahim'le hiç görüştünüz mü?
İbrahim surat ifadesi ekrana çok yakışan bir adam. Ama günlük hayatında pek bana göre değil.
Niye beraber oldun?
İsteseydim görüşürdüm ama günlük hayatında İbrahim bana göre bir şey öğretemiyor kimseye.
Neden beraber oldun öyle bir adamla?
O zaman gençtim.
Kaç yaşındaydın?
Şimdi öğretiyor mu bilmiyorum. Belki öğretiyordur. Yani devamlı aynı şeyleri sever İbrahim. Böyle gider ormana, ateş yakar. Fazla hiç şehre sokamazsın. Kalk lan bir balık yiyelim yok.
Allah Allah.
Git şeye gidelim yok. Böyle orman adamı gibi yaşar.
Ne kadar birlikte olmuşsunuz siz onunla?
Ben ikizler olduğum için çift taraflıdır zekam. Bir buradan bir buradan düşünürüm.
Hı hı. Ne kadar sürmüştü beraberliğiniz?
Bir dur, orman da severim, şehir de severim yani. Bir 2,5-3 yıl var galiba.
Yani öyle bir adamla bana bir şey öğretmiyor diyorsun.
Çok yetenekliydi. Ben sebep oldum sadece. O zaten başı ve ortasını atlatmıştı yani mesleğinin. Çoktan girmişti bu işlere. Herkes diyor ya sen yaptın bilmem ne. Hayır. Osman Sınav'la çok uzun süre çalışmıştı. Birkaç proje yapmıştı.
Birkaç yapımda başrol oynamıştı. Ben o ara tanıdım. Biraz daha hayatına düzen getirip biraz daha çabuk belki uğurlu gelmişimdir. Çabuk ilerlemesini sağlamışım.
İyi bir adam sence?
Vicdanlıdır ama çok teknolojik düşünür her şeyi. Yani kariyerine odaklıdır. Yani mesela tamam bunu yaptım şimdi bunu yapayım kafasıdır. Bir yerlere tam gelebilmek için yani ismini ve kariyerini tam bir yerlere getirebilmek için acımaz. Annesine bile acımaz.
Allah Allah, o kadar.
Tabii. Yani abarttım belki annesine bile acımaz derken ama şöyle kariyer odaklıdır. Zekidir yani işinde gücünde.
Aşık olmuş mu?
Ondan daha kabiliyetliler onun kadar kazanç sahibi olamadılar bu işte.
Aşık olmuş muydun ona?
Ben de şey yoktu ya, hala da az. Yoksa ben tam aşık olsam bir adamdan çocuk yapardım, emin ol.
O sana aşık mıydı?
O da olamaz çünkü o da kariyerinin çok başındaydı.
Ama 3 yıl.
Zeki bir adam.
Ünün için mi beraber oldu seninle o zaman?
Yo, o zamanlar şöyle tiplerdik.
Ama 3 yıl çok uzun bir...
Dur bir dakika, çok genciz hayatım.
Hani 3 aydan bahsetmiyoruz.
Gençken şöyle oluyorsun. Kimle daha çok eğlenebilirim? Kim daha eğlenceli? <laughs> Gençken öyle evde oturamıyorsun.
Mesela hiç evlilik falan konuşmaz mıydınız?
Yok anam yok öyle şeyler. Bende zaten yok senelerdir öyle şeyler. Onda da yoktu öyle şeyler. Ama duygusaldır. Sessiz sakindir evde. Biz o zamanlar eğlenceyi seviyorduk. Yani gençtik. Ah, kim daha eğlenceli, kim daha uyumlu. Anladın mı? Şimdiki gibi değildik. Cuma falan olduğunda evde duramıyorduk.
Boşandığında bile laf attın adama.
Kime?
İbrahim Bey'e.
Evet, çok üzüldüm. Madem bu kadar lafı geçiyor, çok hanım kız. Sen niye 2 yaşında bebeği terk ediyorsun? Yuh. Ben onun her zaman iyiliğini istemişimdir. O bilir beni. Kafamı attırdığımda bağırmışımdır. Ondan sonra kafamı attırdığımı biliyor benim. Kafamı attırdığını zamanında. Kafamı attırdığı için yok oldum zaten o zamanlar. Bir daha da görüşmedim.
Kafan nelere atar senin?
Onu boş ver. Kafamı attırdı. Çekim yapılan bir yerdeydi. Neyse ondan sonra zaten bitmişti artık. Sıkılıyorsun ya gençken artık diyorsun başka şeyler yapayım. O kafaydık yani o zamanlar.
Kötü bitmedi ama değil mi? Yani medenice ayrıldınız.
Gençlikte kötü bir sene olur. Çok gençsin ayol yani. Ondan sonra hatırlamıyorsun bile neye ne olmuş.
İlk aşkını hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Kimdi?
İlkokul değil, ortaokul değil. Lise çağlarında biriydi.
Ünlü falan değildi tabii o zaman.
Ve biz hala onunla konuşuruz.
Allah Allah.
Evet, adı Bora.
Vay.
İlk elimi tutan odur. Çocuktum daha yani 17 yok 10, 17, 10, 16 falanım. O zamanlar o kadar.
İlk cinsel deneyimini hatırlıyor musun?
Aa ben evlendim ayol, kızı olan kız. Fatih diye bir basketbolcu eşim vardı. Bizim zamanımızda aşne fişne yoktu. Evlendiğin zaman evlendiğin erkekle.
Görüşebilirdin o kadar yakın tabii.
Şimdi hiç öyle şeyler kalmadı. Yıkıldı. Nasıl bakıyorsun? Normal mi?
Annelerimiz tembihlerdi. Bak.
Sizinki mi normal bu mu? Şimdiki dönem mi o dönem mi normal?
O döneme göre o normal, bu döneme göre bu normal. Çünkü her şey ortalıkta, internetler. Her şeyi görüyor gençler yani, bakıyor. Ergen olduklarında iki katı hormonlar şey yapıyor, çalışıyor. Tutamazlar kendilerini. Bizim zamanımız naifti. Gözümüz görmediği için bir şeyi anlamıyorduk neyin ne olduğunu.
Bir de bakirelik kavramı çok önemliydi değil mi?
Evet, anneler bakireliği anlatırdı.
Tabu.
Bak kızım derdi, aman sakın. Bunlar kadında çok önemli, kızda derdi. Biz Türk kızıyız, Türk ailesi ya yapı. Aman sakın derdi böyle şey. Evlendiğinde bunlar olur derdi. Biz onu öyle bilirdik yani. En fazla el ele erkek arkadaşlarla. İşte o kadar.
Senin kızın olsa aynı şeyi ister misin şimdi diyelim?
Şimdi bakıyorsun büyüme çağındaki çocuklara, ergenlere, yani ne çok sıkabiliyorsun, ne çok rahat bırakabiliyorsun, anladın mı? O kendi kendine birazcık yuvarlanması lazım. Çünkü iletişim zamanı ya. Çocuğu çok sıkarsan nasıl iletişim kuracak? Öyle bir dönemdeyiz ki iletişimle ilerleyebiliyorlar.
Cinsellik tabu mu senin için de?
Yani cinsellik artık ikinci planda kaldı gençlerde.
Hı hı. Sendeki yeri ne cinselliğin? Tabu mu?
Artık şimdiki yeri bendeki her zaman ten uyumu olmuştur. Başka bir açıklaması yok bence cinselliğin. Bence hangi yaşta olursak olalım, gençken ne kadar eğlenmek için cinsellik yaşıyorsak, yaş aldıkça da o ten uyumunu sanki hep hissettik gibi geliyor. Hani 20 yaşında da onu hissettik, 30 yaşında da asıl yani cinsellik o.
Biriyle beraber olman için aşık olman mı lazım?
Ten uyumu.
Beğendiğinde beraber olur musun?
Evet, ilk bakışta aşık olmam lazım. Hayatta başka türlü sevemem ben. İlk gördüğüm an, aa diye. <laughs>
Hiç ünlüler dünyası...
İnsanın tipi vardır ya, o olay. Aa, bu benim tipim.
Hiç ünlüler dünyasından birine aşık oldun mu?
<laughs>
Aşk yaşadın mı İbrahim dışında?
Aa, bilmiyor musun benim boyfriendlerim iyidir, güzeldir, hepsi kaliteli. Yani kumaşları İbrahim nedir ki? Bence İbrahim kopya çekmeyi çok iyi bilen bir çocuk. Ondan önceki, yani burada isim vermek istemiyorum. Siz İbrahim'in ismini kullandığınız için hep İbrahim'in adı geçiyor. Belki rahatsız olur, söylemeyeceğim. Çok iyi yerlere gelmiş bir iki tane daha boyfriend'im var. Eğer araştırırsan. Hepsi evlendiler, mesut olsunlar. Madonna kalan bir ben oldum.
Bir sen kaldın bekar.
<laughs> Madonna'sı, evet.
Seni ne zaman göreceğiz acaba?
Ama benden sonra hepsi yabancılarla evlendiler. Bu ne demek oluyor? Türk kızlarından hoşlanmayan erkeklerdi. <laughs>
Yani benim suçum yok diyorsun.
Evet, sadece bizim Kro İbrahim Türk'le evlendi. O da kalktı o güzelim kızın değerini bilmedi, bu boşu. Kro İbrahim onun adı.
Niye?
<laughs> Ay vallahi gördüklerimin arasında Kro.
<laughs> Kötü bir hitap.
Onu sen bakma, kopyacı o, çok iyi kopya çekiyor. Bakıyor ne nasıl yapılır, hop hemen uyguluyor. O Kro biraz.